Bismillahirrahmanirrahim. Yeni bir dersimize karşınızdayız. Bugünkü konumuz Tanzimat dönemi. Evet, Kaan, Can ve Durmuş öğrencilerimize beraber bu dersimizi işliyoruz. Değil mi Can?
Evet hocam.
Evet, Can gel. Tanzimat dönemi nasıl oluşuyor? Bir fikrimiz var mıydı acaba?
Yok hocam.
Evet, çünkü neden yok? Çünkü Tanzimat dönemini daha önceden görmedik.
Evet.
Şimdi görüyoruz. Tanzimat döneminin oluşumunda bu Osmanlı'nın geri kalmışlığını öne süren insanlar Avrupa'ya gidiyorlar ve Avrupa'da Batı'nın kültürünü tanımak için çeşitli ülkelere gidiyorlar. Bunun en önemli başlısı da Fransa'dır. Fransa'ya giden öğrenciler Fransız edebiyatına hayran kalıyorlar ve ülkemize gelerek Batı kültürünü tanıtma, Batı hayranlığı ve yeni bir tarih anlayışıyla oluşturulan kitaplar yazmalara başlıyorlar. Böylece Tanzimat dönemi oluşuyor. Tanzimat döneminde öğretici metinler dediğimizde de tenkit, tenkitin diğer adı nedir Durmuş, bilir misin?
Buraya görmedim hocam.
Bilemezsin çünkü sen görmedin. Evet. Aynı zamanda eleştiridir. Makale, fıkra gibi yeni türler edebiyatımıza giriyor. Bundan önce böyle bir türler yoktu. Düz yazıda da sanatlı yazılardan vazgeçiliyor. Önceden biliyorsunuz divan edebiyatını biz görmüştük sizinle. Divan edebiyatı neydi? Soylu ve süslü bir sanattı değil mi? Evet.
Yüksek kesime.
Evet, yüksek kesime hitap ediyordu. Düşüncelerini halka yayma amacı olduğu için sanattan vazgeçiyorlar. Sanatsız düz yazı şeklinde yazıyorlar. Makalemiz ilk makale bu dönemde görülüyor. Şinasi'nin Tercüman Ahval gazetesinde yazdığı mukaddimesidir. Tenkit de yani eleştiri de Namık Kemal'in Tahribi Harabat. Gazetelerimizde ilk resmi gazetemiz var. Bu Takvim Vakayı 2. Mahmut zamanında çıkıyor. İlk özel gazetemiz ise nedir? Şinasi ve Agah Efendi'nin çıkardığı, beraber çıkardığı Tercüman-ı Ahval. İlk yurt dışında çıkan ve hala günümüzde de olan bir gazete var. Nedir? Hürriyet gazetesi. Hürriyet okuyor musun Durmuş?
Arada sırada hocam abi.
Okuma Durmuş, okuyorsan boş ver. Namık Kemal ve Ziya Paşa şey yapmış. Onun yerine ne okuyorsun Durmuş? Kur'an-ı Kerim okuyorsun.
Evet hocam.
Evet. Bu kişiye bakıyoruz. Bu kişi kim? Fevzi Çakmak. Durmuş'un ne oluyor? Durmuş'un çok eski dedelerinin dedesi oluyor gibi bir şey diyesek yalan olur. Evet. Şiire bakıyoruz. Şiir nasıl Tanzimat döneminde? Şiirde içerik yeni ama biçim eski. Çünkü ne? Divan edebiyatından kopamıyorlar. Hala aruz ölçüsüyle yazıyorlar. Arada sırada heceyle yazdıkları şiirler de var. Genelde konu dediğimizde vatan, hürriyet, adalet gibi mefhumlar edebiyatta görülür. Mefhum dediğimizde kavram. Tamam mı? Bu tarzda kelimeleri de kullanalım ki zihninde yer etsin. Parça güzelliği var divan edebiyatında. Tanzimat'ta ne oldu? Bütün güzelliği oldu. Genelde şiirler işlenmiş.